Arkadaşlar merhaba. Biraz sonra izleyeceğimiz videoda iki bin dört model bir New Holland T C elli altı göreceksiniz. Makina yüzde doksan dokuz orijinal. Üzerinde hala orijinal bilyaları, milleri, kasnakları var. Ee, altı bin küsür saatte makina senede beş altı bin dönüm kadar yer biçiyor. Ve bu makinenin yıllık bakımı sadece ve sadece üç dört maksimum beş bin lirayı geçmiyor. Neden diyeceksiniz? Evet, nedeni şu. Bu makine Türkiye için üretilmiş bir makine değil. Bu makine ikinci el olarak Ukrayna'dan getirilmiş bir makine. Yani bunu bütün kullanıcı ve sıfır biçerdöver alan arkadaşlara, alacak olan arkadaşlara söylüyorum. Türkiye için üretilen biçerdöverler maalesef daha düşük kalitede üretiliyor. Ve her sene bilyaları, milleri ve birkaç senede bir kasnakları değişmek zorunda kalıyor. Maalesef diyorum, ee, o kadar para harcanıyor, devasa paralar ödeniyor ama aldığımız makina yurt dışında satılan makinalardan daha pahalı ve kalite olarak daha düşük. Buyurun izleyelim.
Gaz ver bakalım abi.
Maşallah.